Yazılım ve bilişim sektöründeki faaliyetleri için Ali Osman Yılmaz'a mikrofon uzattık. İyi seyirler.
Efendim, yaratıcı fikirler teknolojiyle birleşince hayatımız daha da kolay ve yaşanır bir hale geliyor. Tabii bunun içinde birçok çalışan firma var. Bizler de bugün başarılı bir platformu konuşmak için Antalya'da Ali Osman Yılmaz'la birlikteyiz. Merhabalar Ali Bey.
Merhabalar.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. İyiyim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Tabii sizleri biraz daha yakından tanımak istiyoruz. Daha sonrasında bu hizmeti ve platformu konuşacağız.
Adım Ali Osman Yılmaz. AYZ Bilişim Yazılım Limited şirketinin Türkiye'deki kurucusuyum. Aynı zamanda İngiltere'de AYZ Software Limited kurucusuyum. Ve Almanya'da AYZ Software GmbH'nın kurucusuyum. Yüksek teknoloji geliştiriyoruz. Turizm tesisleri, kafeterya, restoran, otel, bunun gibi tesislere hayatı kolaylaştıran misafir uygulamaları geliştiriyoruz.
Hayatı kolaylaştıran bir yere dokunmuşsunuz. Dolayısıyla burada işin aslında tam anlamıyla lokomotif bacası sanayi dediğimiz Antalya'da da bunu geliştiriyor olmanız çok başarılı gerçekten. Bununla ilgili olarak da şunu sormak istiyorum. Şu anda global bir şirketsiniz. Bunun için tabii ki sürekli olarak Ar-Ge'de yapıyorsunuz. Biraz platformdan bahsedebilir miyiz? Hangi noktadan hangi noktaya gelindi?
Şimdi biz ilk hotspot yazılımıyla başladık. Yani Captive Portal denilen globalde misafirlerin Wi-Fi'ye bağlandığı sistem üzerinden başladı. Bunun üzerine yaptığımız geliştirmelerle CRM platformu oluştu. Misafirden veri alan, data toplayan, misafir hakkında detaylı bilgi alan ve ona ulaşabileceğimiz bir platform haline getirdik. Bunu ilk biz yaptık. Hotspot'u ilk biz yapmadık ama bu geliştirmeleri ilk biz yaptığımız için çok hızlı bir şekilde tüm tesislerde yani müşteri bulma anlamında ihtiyaç talep oldu ve çok hızlı bir yükselişimiz oldu.
Evet.
Tamamen insansız çalışan, 7/24 çalışabilen, yapay zeka destekli, misafire dokunan, geri bildirim alan, çözümler sunan bir yazılım haline geldi. Örneğin bir turizm tesisinde bir ya da iki kişi misafir ilişkileri olarak çalışır. Ancak bizim yazılımı koyduğumuz zaman 5 personelin yaptığı işi yapıyor ve tamamen insansız yapıyor. Ve bu da işletme sahibinin çok hoşuna gidiyor.
Tabii biliyorsunuz çağımız teknoloji çağı. Birçok firma var ama çalışacağımız firmaları doğru analiz etmemiz gerekiyor. Bu noktada sizin farklılıklarınız neler oluyor Ali Bey?
Biz bir tesise komplike bir sistem veriyoruz. Mobil uygulaması, CRM'i, hotspot'u, dijital yemek isimliği, asansör ekranları, lobi ekranları, online sipariş sistemi, yakında gelecek olan havlu modülü, operasyon merkezi, tüm oteli yönetebildiğiniz, tesisi yönetebildiğiniz, araç giriş çıkışından personel giriş çıkışına tutun tüm tesisi yönetebileceğiniz bir platform sunuyoruz. Bunun adına Guestranet adını verdik. Misafir internet portalı anlamına geliyor kısacası. Antalya Teknokent destekli Sanayi Bakanlığı'ndan onaylı bir projedir. Sıfır KDV'li bir projedir. Bu platform sayesinde tesisleri daha iyi yönetebilirsiniz. Çalışan personelin performanslarını takip edebilirsiniz. Detaylı raporlamalar alabilirsiniz. Ekstra satışlar yapabilirsiniz. Aynı zamanda WhatsApp modülümüzle misafire WhatsApp'tan otomatik mesajlar gönderebilir, misafirden dönüşler alabilir. İçeride istediğiniz gibi kampanyalar yürütebilirsiniz.
Ali Bey, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Evet sevgili izleyicilerimiz, bugün Ali Osman Yılmaz'la birlikte teknolojinin en önemli noktasının altını bir kez daha çizmiş olduk. Sizlerin huzurunda kendisine ve tüm ekibine teşekkür ediyor. Programımıza devam ediyoruz.